Rustavi Gürcistan'ın bir ili olup Gürcistan'ın başkenti Tiflis'e 8 kilometre uzaklıktadır. 19 Ocak 1948 yılında il olmuştur. Rustavi ili Aşağı Kartli Bozkır coğrafyasında bulunmaktadır. Kura ırmağının iki kıyısında kurulan bu şehrin sol kıyısında bulunan nüfus ilk nüfus olup eski Rustavi diye adlandırılır. Nehrin sağ kıyısında bulunan halk ise yeni Rustavi olarak adlandırılır. Denizden 350 rakım yüksek olan Rustavi ili 60 kilometre kare olup Gürcistan'ın Tiflis'ten sonraki en önemli sanayi şehridir. Rustavi'den uluslararası otoyol geçmekte olup Tiflis Kırmızı Köprü üzerinden Azerbaycan sınırına ulaşılmaktadır. Şehrin iklimi kuru subtropikaldir. Ilımlı karlı, kuru ve sıcak yazlı bir iklim hakimdir. RUSTAVİ'NİN TARİHİ. Rustavi coğrafyasına halk Orta Tunç Çağı'nda yerleşti. Bunun kanıtı Kura Nehri'nin sağ tarafında bulunmuş killi toprakla kırmızı bir şekilde yazılmış ve siyah boya ile resmedilmiş çömleklerdir. Nüfusun daha çok geç Tunç Çağı'nda yerleştiği görülür. Demir ve Tunç Çağı zamanlarında Rustaveliler buğday, arpa, sebze yetiştirip bağcılık, hayvancılık ve çiftçilik yapıyorlardı. Çanak çömlek gelişmişti. Meşhur İpek Yolu buradan geçiyordu. Rustavi şehri Gürcistan'ın en köklü şehirlerinden birisidir. Gürcü tarihi kaynaklarından Kartlis Tshovreba adlı çok eski bir kitapta yazar Leonti Muroveli'nin yazdığına göre Rustavi şehrini Gürcü büyüğü Kartlosi'nin eşi inşa etti. Söz konusu şehrin adı tarih boyunca Rustavi ve Bostan olarak anılmıştır. 5. yüzyıldan itibaren şehir Rustavi olarak adlandırıldı. Kartli Kralı Tırdat burada Çoruh Nehri'nden Karaya Vadisi'ne kadar sulama kanalı götürdü. Burada Rustavi'nin Ru'su suyun çıktığı yer anlamına gelmektedir. Daha doğrusu şehir adını suyun başlangıcı olan bu kanaldan aldı. Rustavi Arapların saldırısı sonucu 730'lu yıllardan itibaren Tiflis'in emirliği olarak adlandırılıp onun sınırları içerisinde kabul edilmeye başlandı. 1115 yılında Rustavi'yi David Agmaşenebeli Gürcistan Krallığı ile birleştirdi. Şehir krallığın en önemli alışveriş merkezi oldu. 12. ve 13. yüzyıllarda Rustavi'de şehir yaşam biçimi gelişerek yüksek bir seviyeye ulaştı. Şehir seramik, ahşap ve dokumacılık alanında sanatçıların başarılarıyla çiçekleniyordu. Rustavi halkı sanatçılar tarafından hazırlanan kaliteli ürünlerle kendini gösteriyordu. Dünyaca tanınan Şota Rustaveli muhtemelen burada yaşıyordu. Rustavi düşman istilasından pek çok kez zarar gördü fakat 13. yüzyılda Moğolların istilası tüm işgallerden daha sıkıntılı bir süreç yaşattı. 1265 yılında Beka, Kaeni ordusunun saldırısı sonucu Paskalya Bayramı gününde ne kadar canlı varlık varsa tamamı tarumar edilip Rustavi diye bir şey bırakılmadı. Rustavi'nin yıkılmasından sonra sadece Rustavi Kalesi'nin yıkıntıları kaldı. 1944 yılında tarihi şehrin coğrafyasında metalurjik fabrikanın inşasına başlandı. Sanki çağdaş şehrin inşasına o zaman başlandı. 5 Haziran 1945 günü Rustavi nahiye olarak ilan edildi ve 1948 yılında ise il oldu. Yeni Rustavi'nin kültürel yaşamı. Rustavi'de ilk olarak 7 yıllık okul 1944 yılında açıldı. 1. sınıf 4 öğrenciyle başlasa da üst sınıflarda 7-8 öğrenci vardı. Okulda 5 eğitimci görev yapıyordu. 30 Kasım 1967'de Rustavi Dramatik Devlet Tiyatrosu açıldı. 1968'de Şarkı ve Folklor Devlet Topluluğu oluşturuldu. Bugün şehirde 32 devlet ve 10 özel olmak üzere toplam 42 okul bulunup bunların arasında 5 orta mesleki öğretim, 3 yüksek öğretim, 13 kütüphane, 1 tiyatro, 1 müze bulunmaktadır. İçerisinde 1968 yılında kurulan dünyaca tanınmış Rustavi Folklor Grubu'nun da yer aldığı folklor grupları bulunmaktadır. Rustavi Folklor Grubu kurulduktan sonra 35 yıl içerisinde dünyanın 50 değişik ülkesinde 3000'den fazla başarılı konser vererek Gürcü kültürünü dünyaya tanıttı. Şehirde her yıl uluslararası tiyatro festivali gerçekleşmekte olup Altın Maske Halk Kutlaması ve Rustavi Şehirciliği etkinlikleri düzenlenmektedir. Aşağı Kartli radyo ve televizyon yayınları Rustavi'den yapılmaktadır. Birkaç gazete çıkmaktadır. Bu şehrin kısa tarihçesi bu şekilde olup bu şehirde değişik millet ve topluluklar kendi kültür ve gelenekleriyle barış içerisinde yaşamaktadırlar. Bu şehirde Gürcüler, Azerbaycanlılar, Ermeniler, Ruslar, Oslar, Ukraynalılar, Yezidler, Rumlar ve değişik milletten insanlar yaşamaktadırlar. Rustavi bugün itibariyle kendine yeten bir şehirdir. Şehrin kardeş ve partnör şehirleri bulunmaktadır. Bunların arasında Türkiye Cumhuriyeti İnegöl şehri de bulunmaktadır.